Merhaba arkadaşlar, ben Poyraz. Bugün sizlerle Pet Simulator'a gelen update inceliyoruz. Geleli aslında çok oldu. Ee, ben çek aslında çekebilirdim. Çekme zamanım olmuştu. Ama çekmedim. Yanımda moderatörüm de var. O nasıl V I P oldu lan? Robux vermiş. Arkadaşlar şu anda aslında update'e bakalım hemen neler gelmiş, sonra konuşalım. Trading Plaza gelmiş. Void Chest gelmiş. On new Pets gelmiş. yirmi iki new e, yumurta, iki tane yeni yumurta gelmiş. Artık Diamond Chest geldi herhalde. Grand Diamond Press'in. Yeni müzikler. Trade Search gelmiş. Q onu bilmiyorum. Bu kadar. Hemen tamam diyelim. Zoom açayım mı? Olur diyelim. O da sesi gelsin. Yazalım hemen. Hem de videoya. Çok yaşadığın dedikleriniz için teşekkürler dediyseniz. Arapça olmuş. Trading Plaza'yı açacağım da yüz bin gemi istiyor. Şu anda açamam. Ben belki short atarım. Yani bir dahaki update'de açarım belki orayı. A F K bıraktıydım. Ee, A F K bıraktıydım aslında bir kere. Tam iki saatlik falan. iki saat içinde iki buçuk üç saat neredeyse de o kadar sürede sadece beş milyon falan kasmış. Yani Allah Allah, zoom'a yazalım bir aç mı? Açmamıştır. Biz yeni gelen şeyleri gösterelim, petleri. Şu anda buradan çıkacağım ama alsın. Dur, pardon. İlk önce başa gidelim bence. Şu anda çok karışık oldu. Hala ben yetmiş beş milyonluk geri açmadım. Hem o parayı biriktiremedim, hem biriktirsem de açar mıyım bilmiyorum. Şu anda hmm, T R fan yazalım. Çünkü bana on M G borcu var. En sona gidelim şöyle Steampunk'a. Steampunk değil aslında da neyse. İyi, hemen şöyle. Hemen koş, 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 koş. Take Shop. Yeni yumurtalar geldi ama ben açamam. Neden? Çünkü yetmiş beş milyonluk yeri yapmam gerekiyor. Ben birazdan zoom'a girelim, görürsünüz. H R F.
Kaç gemi var? Boş verin arkadaşlar. Ee, en iyisi ben Zoom'a girip geleyim. Hemen gelirim zaten. Hoşçakalın. Geliyorum şimdi. Hop geldim. Evet arkadaşlar, ben şu anda Zoom'a girdim. Yanımda da moderatörüm var. İstersen konuşabilirsin moderatör. Sağ desene. Bu kadar mı?
Bu kadar ne?
Ya bak küfür edip durma. Hatta dokuz yüz yetmiş var, otuz k ver bari. Büyünü. Ah, ben şu anda basamam. Size yeni, yeni gelen güncellemeyi göstereyim, gösteririm mi? Bilmiyorum ki, gösterebilir miyim ki? Sen yeni alanı açtın mı moderatör? yetmiş beş M L. Açtın mı? Oranın petinden bir tanesini versene, ben sana geri vereceğim göstermek için. Hayır, ben sana geri vereceğim. Trade atsana bana, ben bir trade'imi açayım da.
Ha trade ben ne vereyim oğlum?
Hayır. O yeni alanı petinden açtıysan ver be, geri vereceğim diyorum. Açtıysan.
Yeni alalım eksi var oğlum. otuz dokuz milyon gold.
Tamam, geri vereceğim işte.
Ha buna da
Hayır, geri vereceğim orayı. Geri vereceğim. Adını söyledim arkadaşlar, keselim ben orayı. Hadi moderatör ver de geri vereceğim peti. İzleyicilere göstereceğim.
al böyle ucundan bak. Ucundan bak.
Ya geri vereceğim gerçekten. Hangisi lan? Şu legendary olan mı?
Yok yok lan. Oy,
Ya hadi ver, geri vereceğim gerçekten bak. Ya gerçekten ver, vereceğim bak. Tekrar at.
Öyle.
Şu anda kayıt neyse. Tamam, şu dokuz yüz milyonlu ver. Yemin ediyorum gerçekten vereceğim. Bir dakika içinde açacağım gerçekten. He? Küfür etme.
Yeni patlar yine aldım.
Ha, doğru. İyi, ben önden çıkıyormuşum değermişim, hemen göstereyim. Arkadaşlar şu anda gördüğünüz pet şöyle bir şey göstereyim. Epic, bayağı güzel bence. Ben de uğraşacağım artık. Bundan sonra düzgünce oynamaya başlayacağım. Bir gerçek gibi bekle vereceğim. Bir dur. Vereceğim. Bir dur bir dur.
Geri vereceğim. Şöyle bir şey bence güzel. Uzaylıya dönmüşler. Yüzü böyle kayık. Hadi moderatöre verelim. Çıldıracak birazdan. At direkt. Ha, at direkt. O peti göstersene. Ya ver, geri vereceğim. Ha. Ya ne kadar komik bir şey bu ya. Trade'imi kapatayım da ben en iyisi şuradan hemen. Arkadaşlar bu video biraz saçma oldu ama en azından yeni gelen app'i gösterdim sadece. Video atmamaktan iyidir yani. Çok gerek yok. Epic alanda iyi gem kasılıyor mu? V I P alanda. Epic alan ne?
Alan bir işine yaramaz. Anca peşinde
En iyisi şuradaki şey chest. Arkadaşlar şey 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 atıyormuş gibi olmasın da O S Faruk T P C de şuradan gem kasma taktiğini söyledi.
Aha. Dur.
Bence o gem kasma taktiğini benim moderatörüm buldu. Öyle değil mi moderatör? Şuradaki gem kasma taktiğini sen bulmadın mı? He. Ben öyle biliyorum. Sen bana öyle dedin. Sen, ben sana atayım. Sen aç. Tamam açacağım. Moderatör sen bulmadın mı o şeyi? Gem kasma taktiğini. Süper Teamwork. Aga be. Ver onu bana. Bir M gem vereyim, ver bana.
Oğlum harbi bak
Moderatör biraz komedi gibi bir video oldu da. Moderatör şuradaki gem kasma taktiğini sen söylemedin mi? Sen bulmadın mı? He? Ha moderatör. Şşş. Ses gitti herhalde. Kanka pet versene ben. Moderatör şuradaki gem kasma taktiğini sen bulmadın mı?
E işte ilk sen bulmadın mı ya da biz? He işte e, kendisi de söyledi. İlk önce moderatör buldu, yani benim moderatörüm. Sonra Onse Faruk T P C de yaptı. Bizden gördü diyemem ama yani ilk önce onu biz bulduk. Reklam yapmış gibi olmasın ya da şey atanmış gibi. Yani böyle bir şeydi. Hadi gel kapanış yapıyoruz. Oğlum sen sadece benim yanımda dur. Gel.
Aldım.
Ne, neyi sattın?
Satmadım ya arkadaşım bir buçuk milyon aldım.
Ya moderatör umurumda olmaz. Senin bana on, on M G'm ya da iki tane yetmiş M'lik pet borcum var.
Abi arkadaş bir saniye geliyorum ben.
İyi dur yanımda, ben kapatıyorum bari. Beraber kapatmış sayılırız. Ne yapalım, bu da böyle bir şey oldu yani. Biraz saçma ama. Aynen görüşürüz. Evet T R'ler, bugün son geldi bu tip için. Like atıp abone olmayı tümünü açmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bye.